Merhabalar, Nursevince Lezzetler mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kek yaptık. Bakalım, şöyle servis aşamasındayım şu anda. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. Lütfen sonuna kadar izleyin nasıl yapmışız. Gerçekten bu kek arkadaşlar harika oluyor. Lütfen izleyin, püf noktalarını kaçırmayın. Yumuş yumuş nefis bir meyveli kek. Tekrar merhabalar. Nursevince Lezzetler mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kek tarifim olacak sizlere. Öncelikle malzemelerimize bir bakalım. Ayvam var, portakal kabuğu rendem var, 4 yumurtam, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı çekilmiş iç cevizim var, kabartma tozum, biraz kaşığın ucuyla karbonat kullanacağım. Cevizin içine de isteğe bağlı olarak tarçın kullanacağım. Kekime de meyve olarak ayva kullanmayı düşünüyorum. Haydi bakalım nasıl yapacağız, birlikte izleyelim. Portakalımı çok iyi bir şekilde yıkadım. Normalde her zaman buzdolabımda olur, dondurucumda olur. Bu defa yoktu. Limon kabuğu da olabilir aslında. Ben portakal rendeliyorum bugün. Rendemin altında kutu var arkadaşlar. Yere rendelediğimi düşünmeyin. Portakal kabuklarımı rendeleyeceğim. Bütün malzemelerim hazır olduktan sonra yumurtamı çırparak başlayacağım. Artık bunu bilmeyen yoktur fakat yine de tekrarlayayım. Yumurtalarımız da ve diğer bütün malzemelerimiz de, sütümüz de mutlaka oda sıcaklığında olsun. Ve unumuzu mutlaka eleyelim. Önceden değil, kekimizi yaparken eleyelim unumuzu ve kabartma tozumu da eledim ben. 2,5 bardak un var burada. Gerekirse yine ilave edeceğim. Evet, burada da rendelediğim portakal kabuğum hazır. Şimdi portakal kabuğumla beraber yumurtamı çırpacağım. Önce yumurtayla portakal kabuğunu çırpalım. Her zamanki gibi yumurtalarımı önce kaseye kontrol ediyorum. Bir problem yoksa eğer çırpacağım kabıma alıyorum. Yumurtanızın 3 tanesi iyi çıkar, 4. yumurta kötü çıkar. Aman ha, mutlaka önce bir kontrol edin. Ben mesela yumurtamı yıkadığım, mutlaka yıkıyorum kullanmadan önce. Dolaba koyarken yıkamam. Fakat kullanmadan önce yıkarım. Yine de içine işte kabuk düşebiliyor. Yumurtalarda problem çıkabiliyor. Böyle ayrı bir kaseye kırarım yumurtalarımı. Daha sonra çırpma kabıma alırım.
Her şekilde size de bunu tavsiye ediyorum. Başıma gelmez demeyin, menemen yaparken bile bütün menemeninizin mahvolduğuna şahit olabilirsiniz. Bir bozuk yumurta hepsini mahveder. Evet. Şimdi 4 yumurtamla portakal kabuğumu çırparak başlıyorum. İsterseniz elinizle çırpın, hiç fark etmez. Ama öncelikle yavaş, 2 dakika kadar yavaş çırpacağım. 2 dakikadan sonra hızlandıracağım. Tariflerimi mutlaka püf noktalarıyla vermeye çalışıyorum. Lütfen izlerken çok dikkat edin. Püf noktalarını kaçırmamaya çalışın. Ayrıca açıklama bölümüne de yazıyorum. Şu anda arkadaşlar şöyle bir küçük kasem var. Bu kaseyle sıcak su dökeceğim yumurtamın içerisine. İsterseniz kaşık olarak da ölçelim. Suyum bayağı sıcak. 1 ve 2 kaşık. Korkmayın, hiçbir şey olmaz. 3, şöyle 4 kaşık oldu. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmaz, sakın korkmayın. Bunu neden yapıyorum? Söylediğim gibi malzemelerimizin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ola ki bir problem çıktı. Hem onu engelliyoruz hem de yumurtamız bu şekilde sıcaklaşıyor ve hiçbir şekilde sönme ihtimali olmuyor. Yumuşacık da bir kekiniz oluyor. Şimdi sırayla sıvı yağımı bırakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sütümü bir çay kaşığının ucuyla karbonat ve üzerine limon suyu ilave etmiştim. Onu da şöyle boşaltıyorum. Kabartma tozumu unla birlikte elemiştim. Hepsini aynı yöne karıştırmaya çalışıyorum. En son cevizimi ilave edeceğim. Şimdi artık yavaş yavaş unumu veriyorum.
Alışkın olanlar bilirler. Zaten kıvamını kendileri ayarlayabilirler. Bu arada yağlı kağıt hazırladım fırın tepsime. Tepsinizin altını eğer hafif ıslatırsanız yağlı kağıt çok güzel yapışacaktır üzerine. Çok hafif şöyle elinizle su serpersiniz. Daha sonra yağlı kağıdı koyduğunuzda olduğu gibi yapışır zaten üzerine. Yumurtalarım büyükmüş herhalde. 2,5 bardak un az geldi. Aslında iyi gibi ama yine de çok az, 2 kaşık kadar daha un eledim. Onu da ilave ediyorum. Toplam 2,5-3 su bardağı diyelim. Ve bu aşamadan sonra ben ayvalarımı doğrayacağım. Önceden doğramadım çünkü kararmasını istemiyordum. Çok ince ince, çok incecik dilimler halinde doğrayıp kekimin üzerine ayvalarımı dizeceğim. Bu aşamada sizi lütfen korkutmasın. Kekiniz sönmeyecektir. Şimdi artık cevizimi veriyorum. Cevizime de çok dikkat ettim. İçinde kabuk olmamasına yine de dikkat ediyorum. Bazen çünkü cevizle kabuk aynı renk oluyor. Karışabiliyor. Çok dikkat etmemize rağmen maalesef. Şöyle tarçını da isteğe bağlı. Biraz içine, biraz da üzerine daha sonradan vereceğim. Ayvaları dizdikten sonra. Evet, şimdi kekimi tepsime döküyorum. Kek harcımı. Fırınımı 160 derecede yavaş yavaş ağır ağır ısıtmaya alacağım. Daha henüz açmadım. Birazdan açacağım. Ben ayvalarımı doğrarken fırınım da ısınmış olur. Şöyle iyice sıyırırım ben. Şu şekilde de biraz tezgaha vuruyorum. Havasını aldırıyorum. Şimdi ayvalarımı doğramaya başlıyorum. Bakalım bir ayva yetecek mi? Biraz büyüktü ayvam. Bir tane ayarladım. Eğer yetmezse başka ayvam da var. Ben ilk başlangıçta size göstereyim nasıl doğradığımı. Daha sonra sizi fazla oyalamayacağım. Şu şekilde incecik elma dilimi gibi doğruyorum ayvaları. Bakın şöyle gayet ince. Ve bu ayvaları sırt sırta vererek kekimin üzerine dizeceğim. Şöyle sırt sırta vereceğim.
İçine gömülmüyor mu diye soracaksınız. Gömülmüyor, hayır. Şöyle incecik incecik diziyorum. Aynı keki elmayla da yapabilirsiniz. Elmayla da muhteşem bir şey oluyor. Hatta benim Instagram sayfamda en çok gösterim alan, en çok kaydedilen keklerden birisi. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin ve buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen yorum yazarsanız, beni nereden izlediğinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Evet, gördüğünüz ayva yetti. Çok ince dilimlediğim için sanırım bir ayva yeterli geldi. Benim kabım da zaten 24 santimlik bir tepsi. Bu şekilde ayvalarımı dizdim. Şimdi üzerine toz şeker serpeceğim. Bu arada söylediğim gibi benim fırınım 160 derecede şu anda ısınıyor. Şöyle üzerlerine ayvalarımın karamelize olması için toz şeker serpiyorum. Çünkü bu keki ters çevirmeyeceğim ben. Bu şekilde ikram edeceğim. Yüzü burası olacak. Evet, şöyle 2-3 kaşık kadar toz şeker yeterli gelecek. Şimdi biraz da tarçın serpiyorum. Bu sizin isteğinize bağlı ama çok yakışacaktır. Sevmiyorsanız tarçın şart değil tabii ki. Evet. Şimdi biz fırına gidelim. Ve fırın derecemi 180 dereceye çıkartacağım. Yaklaşık 45 dakika kekim pişecek ve fırını hiç açmayacağım. Daha sonra kürdan yöntemiyle kontrol ederim. Görüşmek üzere. Şimdi bir de dilimleyelim bakalım iç dokusu nasıl. Bu kek benim Instagram sayfamda en çok kaydedilen kek tariflerimden. Çok fazla denendi ve bütün deneyenlerden de olumlu sonuçlar aldı. Sizler de lütfen denediğiniz zaman bana yazın. Nasıl olmuş? Nasıl yaptınız? Sizler daha kolay bir yöntem biliyorsanız, daha çok püf noktaları biliyorsanız benimle lütfen paylaşın.
Ben kekime güveniyorum. Gerçekten yaptığınız zaman iyi sonuçlar alacağınızdan da eminim. Bakın lütfen nasıl bir yumuşaklıkta kek. Şöyle size göstereyim. Bakın. Bilmiyorum ifade edebiliyor muyum? Biraz daha yaklaştırayım kekin yumuşaklığını. Ben bugün ayvalı yaptım. Elmalı da yapabilirsiniz. Şöyle bakın, kekimin içerisinde birazcık da ceviz var. Size şu şekilde de göstereyim yumuşaklığını. Gerçekten efsane oluyor arkadaşlar. Lütfen bana geri dönüş yapın. Çok çok mutlu olurum.